Merhaba arkadaşlar, Arka Sokaklar heyecanlı bölümleriyle tüm hızıyla devam ediyor. Arka Sokaklar dizisini sevenler ve dizi hiç bitmesin diyenler beğen tuşuna basalım. Sayımızı görelim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Sivil toplum gönüllüsü Herman'ın kilisede cenazesi yapılır. Cenazeyi uzaktan izleyen Abdülbaki yakalanır ve sorgulanır. Herman'ın çalışanı olduğunu söyler. Ancak onun radikal bir örgüt için çalıştığını ve aralarının bozuk olduğunu anlatır. Tarık ile Herman'ın bağlantısının ne olduğunu sorulduğunda ise Tarık'ın örgüt listesini ele geçirmek istediği için görüştüklerini söyler. Herman ölmeden önce listeyi kasada saklamıştır. Aynı zamanda Türkiye'deki Nevres isimli örgüt üyesinden bahseder. Herman'ın Türkiye'de irtibatta olduğu kişi Nevres'tir. Abdülbaki kendini masum gösterir ve Herman'ı suçlar. Nevres'e ulaşılır. Nevres terör örgütü lideridir. Arif müdür, Bahar'ın Hakan'dan dolayı başına gelenlere sinirlenmiştir ve Hakan'ın meslekten atılmasını istemiştir. En sonunda narkotiğe gönderilmesine ikna olmuştur. Bahar şaşkındır. Küçük bir mahallede enteresan cinayetler işlenip büyükbaş hayvanlar kaçırılmaya başlamıştır. Ekip olaya müdahale ettiğinde Bahar tek başına bir ahırda yangının içinde kalır. Bu sırada yakın bir mevkide görevli olan Hakan ahırdaki dumanları görünce yardıma koşar. Bahar'ın hayatını kurtarmak için adeta savaşır. Selin Mehmet'in oğlu Kerem'in doğum gününe davetlidir. Mesut da Selin'le plan yapmak ister. Selin'in Kerem'in doğum gününe gideceğini öğrenip görüşmeyeceklerini anladığında canı fena halde sıkılır. Doktor Mehmet ve oğlu Kerem bir anda nasıl hayatlarına dahil olmuştur. Tarık Zeliha'dan gizli bir bilgi almak için kızı tehdit eder. Zeliha bu sefer Tarık'ın tehditlerine boyun eğmez ve ekiple bu bilgiyi paylaşır. Ekip Tarık'a tuzak kurar ancak sonucunu hiç beklenmedik şekilde sonuçlanır. Hüsnü komiserimiz vurulmuştur. Ancak merak etmeyin, Hüsnü komiserimiz yaşayacak. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.